Evet arkadaşlar, cumartesi günü tavuklarımızı saldık. Bunlara birazcık marketten marul aldım. Birazcık da buğday attım. Bahçede yavaş yavaş ağaçlar, erik ağaçları uyanmaya başlıyor. Çiçeklerini gösteriyor. Bir de bahçede şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu tarafımız inşaatımız açıldı ya. Adam buraya demir toplamaya gelmiş. Artık adam mı? Çocuk mu? Buradaki demirleri. Benim şuradaki kapıyı sökmüş arkadaşlar. Bakın şu kapıyı. Ondan sonra burada bir tane market arabası vardı. İçinde şu saksiler, büyük saksiler içindeydi. Onları almış. Yani bu kadar da olur mu ya? Yani insaf ya. Şuraya bakın, kapıyı sökmüş. Buraya geliyorsun sen böyle. Buradan bir şeyler almaya. Ya insanları anlamıyorum ya. Yani benim kapımdan ne istiyorsun kardeşim? Kapı sökülür mü? Aa, bugün kış gülümüzde. Kış ortancısı mı diyorlar buna? O da çiçek açıyor. Şöyle soğanlar vardı, onları diktim bakalım. Diğer çiçekleri de çıkardım. Bugün yarın şu üzüm asmasını biraz budayacağım. Şu an üzüm asma budama zamanı. Bahçedeki durumlar böyle. Kızlarımız burada. Yumurta yok ama yine. Yumurtamız yok ne yazık ki. Buradaki inşaatlar bayağı bitiyor. Bu bitti, diğeri devam ediyor.
Hmm, burada bir sarı. Sarı kedimiz var. Kaplan gibi maşallah. Evet arkadaşlar. Bugünlük böyle. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.